Bildiğiniz gibi 3 yıl önce aslında bir hayali gerçekleştirmek üzere yola çıkmıştık. Uzun süre üzerinde çalıştığımız İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali'ni hayata geçirmek istedik. Pandemi şartlarına, ekonomik krize rağmen İzmir için tarihi bir adım attık. Her geçen yıl daha da büyüyerek şehrimize bir festival kazandırmanın mutluluğu içindeyiz. Bu çalışmanın kurumsallaşması ve dünya ölçeğinde bilinir, saygın bir festival olması üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bu festival İzmir'in, İzmirli'nin, onun büyüyüp gelişmesi, adından söz ettirmesi ancak ve ancak İzmirlilerin sahip çıkmasıyla mümkün. Sinema sektörünü İzmir'e taşıyacak, İzmir'e sinemada daha çok yer verecek büyük çaplı bir etkinliğin eksikliğini hissettik.
Şimdi artık elimizde bu güç var. İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali sinema sektörünü İzmir'e taşıyacak. Amacımız İstanbul'dan sonra sinemanın merkez üssü olmak ve bir film için gerekli olan doğal film platoları, tarihi mekanları ve yetenekli insan gücüyle sinema sektöründeki payımızı büyütmek. Bu hedef doğrultusunda biz idareciler bürokratik engelleri de en aza indirmek için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Bunun için hepimize büyük görevler düşüyor. İnanıyorum ki hep birlikte İzmir'i sinemanın, müziğin, sanatın üretim odaklarından biri haline getireceğiz. Bu uğurda vereceğiniz destek, sunacağınız katkı konusunda hiç şüphem yok. Şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sinema sektörüne, müzik sektörüne nefes aldırmak istiyoruz. Bu festival böyle bir anlam taşıyor bizim için. Sanat dolu bir hafta diliyorum.
Yaklaşık 10 bölümümüz var. Bu bölümler içinde elbette iki tane yarışma çok önemli. Ulusal yarışma ve uluslararası yarışma. İzmir'in önemli değerlerinden Dario Moreno, Sarper Özsan var, Vangelis var, Ryuichi Sakamoto. Sakamoto'nun da yine çok iyi bildiğiniz, belki yeniden görmek isteyeceğiniz, örneğin Bertolucci'nin yaptığı Son İmparator gibi önemli filmlerini programa aldık. Bu yıl özellikle göçmen sorununa ağırlık vermek istedik. Basit kalıplarla karar vermek değil, biraz daha göçmenlerin duygu dünyalarını tanımakta yarar var diye düşündük.
Sayın Hurli Pu'a çok teşekkür ediyoruz değerli destekleri için. Sayın Başkanımızın elinden alıyor. Bu sahnede onların kim bilir nasıl anıları var. Bizler için çok özel bir katkı sağlıyor bu şekilde de. Evil Eye when we brought some sunglasses on the stage. İzmir'e getirilmesi, altyazılarının hazırlanması, Helga'nın. Thank you very much for your support. Pour votre soutenance, c'était vraiment très important pour nous. Bruno Serafino böylesine güzel bir hatıra fotoğrafına böylece iz bırakmış oluyor. Well, the Crystal Flamingo goes to Mr. Ismail Sabo. Thank you very much for your support.
Dear Vecdi Sayar, dear festival guests, dear cinema goers, I am very sorry for not being able to be with you today, as I have been advised by my doctors not to travel yet. It is a great honor that you show and pay attention to the films that I made. The only reason why one makes films is to give his audience something that helps them with getting to know their own emotions.
Kristal Flamingo Emek Ödülünü alıyorlar efendim.
Sinema dünyamıza katkıları için değerli akademisyenimize çok teşekkür ederim.
Ve yine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Herkese çok teşekkür ederim efendim. İyi akşamlar.